Şöyle alayım yani, hacım Nasıl Şöyle alalım? Şöyle alalım efendim. Merhabalar. Evet, Merhaba hoş geldiniz diyelim. Güzel bir gece. Çok güzel bir gece. Yani tabii ki geceye göre çok güzel şeyler söyleyebilirim. Ama e, en önemli konu e, bu sektörde böyle bir ödül tarımının e, bu kadar ciddi ve güzel bir şekilde yapılabiliyor olması. E, yani e, emek veren bütün kardeşlerimize çok büyük motivasyon olacak diye düşünüyorum. Altın Kelebek e, çok yıllar önceden beri hayatımın önemli parçası. E, açıkçası çok da ödül aldığım için çok da mutluyum. E, yani e, halkımızın bu konuda yıllarda beni ödüle layık görmüş hep mutlu etti. Bu akşam da ödül alacak kardeşlerimizin, e, sanatçı dostlarımızın çok mutlu olacağını düşünüyorum. O yüzden ben de e, bu gecenin bir parçası olduğu için mutluyum. Hava da soğuk biliyorsunuz. Ben sizi çok tutmasam mı? Antalya'da mıydın? Antalya dedim. Şimdi Antalya'dan geldim. O yüzden bizim takım orada kamptaydı. O yüzden geç kaldık tabii ki. Her zaman Peki gibi. Ee, güzel ama güzel. E, yani orada da güzel günler geçirdik. Hı. Taraftarımızla beraber takımımız. İngilizlerimiz de vardı. 300 tane. 300 evet, 320, 320 Hı. taraftarı getirdik oraya. İngilizler ülkemize bayıldılar. Taraftarlarımız ülkemizi çok sevdi. Yani teşekkürler, teşekkürler, teşekkürlerden başka hiçbir şey duymadım. Böyle güzel bir ülkeyi gördüğümüz için ki birçoğu da yeni gelmişti. Çok mutlu oldular. Benim amacım açıkçası ülkemizi mükemmel kadar tanıtmak. Aynı şekilde Rusya'yı da burada tanıtmak. Bir evet. dostluk köprüsü, bir kardeşlik köprüsü ve aslında bir yakınlaşma istiyorum çok yüksek derece. Türkiye'deki Acun abi sevgisi orada da var mı? Var var. Mu Sağ olsunlar evet. Yani İngiltere'de açıkçası her saniyesi diyorum Sokaklarda her dakika büyük bir sevgi var. Yolda şey yürütmüyorlar abi. desem yeridir. O da beni çok mutlu ediyor. Geç kalmışım. Beni çağırıyorlar. Abi düşkünüz de, de söyledi. Çok teşekkür Ne güzel sorular soruyorsunuz. <laughs> <laughs> Aferin. Süper. Ben bir fotoğraf tamam. Yeni mi <laughs> ben Hayırlı olsun. Ben, ben bir tamam. fotoğraf alabilirim. <laughs> bir fotoğraf <var. da> alabilirim. Çok komik. Yok yok sağ olun. Bir <laughs> saniye bir saniye. Şöyle alsak biraz. Evet. Evet ben de istedim. Buradayız hocam bey. Acaba. Bazı sanatçı arkadaşlar da e, altın kere bir seçmişlerdi. bunu bir geç kaldım ne Böyle ama. Ayşe. Zamanı da Çok güzel zamanı Başta sonunda Hiç mikrofon görmek kalabalık olsun. Evet, iyi akşamlar Kayra Hanım. Merhabalar, efendim. nasılsınız? İyiyim, sen nasılsın? Çok teşekkür ederim. Çok şıksınız öncelikle. Nasıl hazırlandınız teşekkür bu geceye? Teşekkür ederim. Setten çıktım, olabildiğince hızlı hazırlandım. Set demişken bir dönem dizisine dahil oldunuz. Barış Arduş'la birlikte partnersiniz. Neler söyleyeceksiniz? Diziye Fahriye Evce'nin yerine dahil oldunuz aslında. Bir nevi de nasıl bir şey, nasıl oldu sizin için bu serüven anlatır mısınız? Ya benim için çok güzel geçiyor süreç. Ekip arkadaşlarımı çok seviyorum. Hepsi çok tatlılar gerçekten. Hazırlık ekibimizden, oyuncu arkadaşlarıma. Her şey çok güzel gidiyor. Retiklerimizden de çok çok memnunuz. Güzel. Dönem dizisinde oynamak, kılıç sallamak, ata binmek bunların eğitimini illaki almışsınızdır ama nasıl geçiyor peki? Ee, hani Bir ay... set düşünün ki sürekli at, savaş, <laughs> kılıç. Evet. E, üç ay boyunca eğitimlerimi aldım. Hı hı. Şu anda onun ekmeğini yiyorum. Onun için çok rahat ediyoruz. Dört yani nola sahnelerinde, kılıç sahnelerinde çok rahat ettiğim bir süreç. Harika o zaman. Gecen güzel olsun. Çok teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir görüntü alalım. Hı. Detay alın. Adem gel. Hoş geldin. Evet. Valla e, inşallah bu ödüllü bir gece olur Heyecanlıyız. E, bir üç dört sanatçımız da buradayız. E, bol bol adaylıklarımız var. Bakalım. Geceye valla özel bir hazırlık yapmadım. Gardiolumdan hazırlandım. <laughs> Şimdi işte Edis'te Zeynep de geliyor, Köfün de geliyor sanatçılarımız. Şimdi, eski için. Ee, evet. Ama Salman. Geçtiğimiz günlerde de temizledik. Evet, brandik de burada. Evet, neler, yaşandı, neler yaşandı yaşandı? Neler yaşandı? Gayet güzel bir gündü. Aslında biz e, bu marka konferanslarının bir kısmında e, böyle yer alıyoruz. Sahipuz olarak da o gün bir günü sahiplendik. Zeynep'le yaptığımız oturum onlardan bir tanesiydi. Bizim organize ettiğimiz. Podyuma ee, çıkmadan önce e, aşağıdaki bekleme alamında böyle birbirinizi tanımıyormuş şimdi, gibi görünen bir görüntü yansıdı. Şimdi çok uzaktan birileri bir şey çekti onu anlamlandırmış ama normalde biz sahneye tam çıkmadan önce zaten onlar ondan önce kuliste birlikteydik vesaire. Hani şunu mu konuşuruz, bunu mu sorarsın falan dediği bir anda aslında. Yani öyle ben sonra dış sesle dinleyince bana da tuhaf geldi yani işte kötüler, iyiler falan filan öyle bir şey yok. Normal zaten bizim organizasyonumuzda. Yani orada dolayısıyla orada karşılaşmadık yani. Peki yeni bir aşk haberleri var yine sizinle ilgili. Zeynep Hanım'a çok benzeyen, de. çok Güzel benzeyen e, Zeynep Hanım. Ya bir benzerlik Güzel. olduğunu düşünmüyorum Güzel. açıkçası. Yani eee insanlarız hepimizin ilişkileri oluyor. Ee, bakalım. İlişki Bak, doğru mu? Yani, güzel, benzer, benzer bir güzel şey görüyor. Gördün mü? Evet ya. evet. Öyle sayıda? Benzerlik ben, de söz ben konusu ben, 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 hiç benzetmiyorum. Ben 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 hiç benzetmiyorum. Ben çok öncesinde de Çağlan'ın da adınız çıktı. Bu konudan eğer söylemek isterseniz. Siz de de aynı arkadaşınız. Yani ediyorsunuz. çok yakın arkadaşım Çağlan. Ee, o talihsiz yanlış bir haber. biz böyle Zeynep Hanım adınız farklı bir konuda duyuruldu, farklı bir, yani, bir, bir dans konusu oldu. vesaire. Böyle yani. bir şey doğru mu oluyor? Yani, ya, doğru diye. olacak bir <laughs> şey Zaten e, Edis de, Zeynep de, e, ben de Biz çok yakın arkadaşlarız zaten. Hala da öyleyiz. Ve bugün de birlikteyiz zaten. E, Öyle bir ayrı bir muhabbet yok yani. Ne olabilir? O dans muhabbetinden sonra bir konu oldu. Hoş Gereksiz de, bir de, konuydu de, zaten. Güldük, geçtik. Burak Bey'le Zeynep Hanım'ın ilişkisi yok. Burak çok yalan. Yok e, şey ya. Yok öyle bir ihtimal yok. Tekrardan çalışıyoruz. Tabii tabii, de, tabii biz aynı hızla işimize gidiyoruz. Devam ediyoruz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam. Şey Tolga Bozduman. İyi, i̇yi akşamlar, iyi hoş bulduk. Iyi, i̇yi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederiz. Sadece bugün için değil, birçok ödül törenine damga vurdunuz, şarkılarınızla birçok ödül aldınız. Ki muhtemelen bugün de alacaksınız diye tahmin ediyoruz. Neler söyleyeceksiniz? <laughs> Mutluyum, heyecanlıyım. <laughs> ee, keyifli yani ödül almak. Yani yaptığımız işlerin karşılığını bu şekilde alıyor olmak bize keyif veriyor dinleyenlerime, sevenlerime teşekkür ederim. Farklı müzik dallarınızla birlikte özellikle 2022 yılında Shazam'da Sefo, Uzi, Level 5 gibi e, özellikle rap furyası damga vurdu diyebiliriz. Siz de birçok ülkede milyonlarca tıklandınız. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Yani geldik ve bırakmayacağız gibi gözüküyor. <gülüyor> <gülüyor> İmajınızı sormak istiyorum bir de. Birçok sosyal medyadan da imajınızla alakalı yorumlar yapılıyor. İmaj değişikliğiniz ya da bu imaj mektuplarınız var mı? Yani giymeye çalışıyoruz. Ee, kendimize yakıştırdıklarımızı giyiyoruz. Kimsenin ne dediğiyle de ilgilenmiyoruz de orada. O şekilde. Evet ilgilenmiyoruz deyince de. <laughs> müzikle alakalı da size de birçok eleştiri de oluyordur. Son yıllarda hani damga vurdu müziğe. Kimdi bu çocuk? diye söylemler bile geliyordur sizin kulağınıza da. Bu düşünceleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yavaş yavaş herkes tanıyacak diye. Ee, evet, peki Edis'in bir çıkışı vardı. Hani Edis'le ilgili acaba yeni Tarkan mı geliyor denildi ama göründü ki Megastar hep bir Megastar. Sizin böyle bir düşünceniz var mı Türkiye'de? Ben bir şey düşünmüyorum o konu hakkında. Benim kadar konuşmadınız biliyorsunuz. Evet. teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi sağ olun. İyi eğlenceler sağ, sağ olun. olun. Güle -Güle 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 -Güle. Küçük Gün Işığı'nın bebeksi yüzü Azra ile birlikteyiz. En iyi çocuk oyuncu ödülünü aldın Azra. Neler söyleyeceksin? Ee, bu ödülü almak benim için çok güzel bir şey. Çok heyecanlıydım. Hı hı. O kadar mutluyum ki mutluluktan böyle patlayabilirim resmen. İçeride çok güzel bir konuşma yaptın. Hayvan haklarını da savundun. Evet. Herkes hemen büyümüş de küçülmüş Azra dedi senin için. <laughs> Nereden çıktı o fikir sahnede bunu konuşmak? <laughs> ee, ben seviyorum. Hı hı. Arada bazen böyle e, şeyler de görüyorum. Anne hani teyzem falan açtığında görüyorum. Hı hı. Ben de ben de onu söylemek istedim. İyi ki söyledin. Peki büyüyünce kendin örnek aldığın bir oyuncu var mıydı? İçeride gördüğün ya da genel olarak şu oyuncuyu örnek alıyorum, şu ablamı örnek alıyorum. Yok, heps hepsinden Azar azar Hı. alıyorum Hı. <laughs> ve bir tane oluşturuyorum. Peki birçok çocuk oyuncunun da önüne geçtin. Bugün ödülü sen aldın. <laughs> Rakiplerine neler söylemek istersin? Ee, i̇nşallah onlar da bir gün alır demek isterim. Hı. İsterlerse bence yapabilirler. İnşallah diyelim. İnşallah. O zaman çok teşekkür ederim. Şöyle ödülünü bize bir gösterirsen. Allah. <laughs> çok teşekkürler. Görüşürüz. Sağ ol. Merhabalar. hoş geldiniz. Merhabalar hoş bulduk. İyi akşamlar herkese kolay gelsin. Çok şükür gözüküyor. Çok şükür. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür Evet bu arada. Teşekkür evet. <laughs> ederiz. Altı Altın Kelebek Örgütleri. Üçen önemli örgütlerinden bir tanesi. Neden söyleyeceksiniz? Valla bu özel gece davetli olmak burada. Sanatçı arkadaşlarımla beraber olmak çok heyecanlı zaten. Oldukça. Kırmız alanda olmak. Sizlerle konuşmak. Çok güzel, çok değerli. güzel bir akşam. Umarım güzel eğlenceler. Hoş geçer. Sizin de ben biraz ufak bir ara verdim. Spor yapıyorum. E, diyet yapıyorum. Böyle bir kampa geldim. Ufak çok ufak. Yeni sezon için hazırlanıyorum. Böyle geçiyor şu anda günler. Tuhan abla. Valla <laughs> ben, <gülüyor> ben, de. ben, de. Çok, ben çok, çok güzel, güzel. çok şık maşallah. Her şey var. bir şeyler var Hayırlısı. Hayat ne gösterir bilemeyiz. <laughs> çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese. Çok sağ olun. Buradan bebeğim. Bu gelir misin? Nasılsınız bana. Çok teşekkürler bebeğim. <laughs> i̇ddialı gözüküyorsunuz. Çok şükür. Öyle mi? Hay. hay canımsınız. Ay canımsınız. Gece uzaktan ilk gördüğümüzde gelin geliyor zannettik. Öyle mi? Damat <gülüyor> yok. Doğan <laughs> Hanım hava da çok soğuk bu arada. Yalın ayak indiğiniz ama. Ben, ben alışığım, alışığım parmak ucu yürümeye bebeğim. Ne kadar, kadar sürdü efendim hazırlanmanız? Nasıl hazırlandınız gece? Valla e Güzel, biraz yağmurlu tabii ama çok güzel bir gece. Çok mutluyum. Her seferinde bir altın kelebek yakalarım diyorum ama bebeğim benim. Evet, bildi, bildi. Ay. İyi mi yaptım yoksa? kaç saat sürdü bu hazır. Benim mi? Evet. Nasıl hazırlandınız? Valla <laughs> <Bana, gülüyor> elbise hazır olduğu için beğendiniz mi? Şık mı? Çok şık görünüyorsunuz. Çok şık mı bebeğim? Kimler? Evet çok güzel gidiyor İşte Kemal Yıldız biliyorsunuz ee, evleniyoruz evet. ama dünya sinemasından Hollanda Amerikan ortak yapımı Türkiye'den bir star hayatı dünya sinemasında olacak ay çikolata yedim pardon dünya sinemasında olacak ve İngilizce olarak olacak. Türkiye'de tabi Türkçe olarak çıkacak. Yani bir starın hayatını Hollywood film yapıyor. Yani daha doğrusu Kemal Bey de bu işin içinde. Böylece bebeğim benim harika bir film gelecek. Banu Alkan'ın hayatı. Hayırlı olsun diye. Hayırlı olsun çok, çok sağ ol Banu Hanım. İyi akşamlar. İyi geceler diliyoruz. İyi geceler bebeğim. Tamam. Sizi seviyorum. Sağ olun efendim. Biz de, Biz de sizi sizi. Sizi. Benim alabilir misiniz? abi. Ben ayrıldım. Ben bana aldım. O mu? Yeminle bana Aa. aldım. Bak çok şak şak Aa, çıkar. Aa o. Çok şak şak yo, yo, yo. çıkar. Yo, yo. Ne dedik sana? Ne? Yok. Yok. <laughs> Bak o düşer seyredin ha. Bak şimdi o düşer seyredin. Bana bu uyarmak lazım. Kaldı o bir şey söyleyeceğim. Bir gibi yardım etsen Tolga çekil lan. Tolga. Tolga. Yardım et. Evet evet yap yap Tolga. Yap Tolga. Arkadaşlar. Tolga yardım et. Rica ederim. Merhabalar efendim. Nasılsınız? İyi akşamlar. Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Ben Sizler yolunu, nasılsınız? İyiyiz. Teşekkürler. Bu Altın Kelebek Gecesi ne? Evet. Altın Kelebek Gecesi. Ee, çok heyecanlıyım. Güzel gecede olduğum için çok mutluyum. Güzelce hazırlandım e, kıyafetimi hazırladım. Bu akşam e, ne mutlu bana ki ödül vereceğim. Ödül vermeye geldim. Hem de bu güzel gecenin keyfini çıkartmaya geldim. Ne kadar sürdü efendim hazırlanmanız. Çok teşekkür ederim. Çok şükür e, görüyorsunuz. E, i̇ki saat sürdü ama kıyafetin tabii bana özel dikildiği için bir 15 günlük hikayesi var. Raysa Vanessa yaptı kıyafetimi, bana özel yaptılar. Bu geceye böyle güzelce hazırlandım. Keyfin çok yerinde, çok güzel bir akşam olacak. Hepinize iyi eğlenceler. İki saatin <laughs> sebebi çocuklar mı acaba? Yok gündüzden onunla o işleri hali artık organize yaşayabiliyorum. <laughs> e, onlar zaten evdelerdi. Ben burada e, yakında bir yerde otelde hazırlandım. Ekibimle beraber. Onlar Babaya mı kaldın? Onlar zaten evde izliyorlar. İki çocuk da zor e, oluyor Babamız da bugün çalışıyor. Zor oluyor <laughs> mu böyle? Geceleri hazırlanmak, işte iş koşturmak. E, ben artık rutine oturttum yani. Ben planımı yaptım. <laughs> e, de gidebiliyorum. Her şeyi çok güzel. E, ayarlayabiliyorum tabii ki. <laughs> Yani hani normalde tek başına olmaktansa e, çok fazla bir sorumluluk var. İşte şimdi gelirken de e, tekrar bir aradım, tekrar bir işte ne yediler, ne içtiler, ne yaptılar, ne yapıyorlar diye sordum. Ama e, yani şimdi yaptığım için çok mutluyum. Onlar da beni şimdi ekrandan izleyecekler evde. Ödül vereceğim dediğiniz. Evet. Geçtiğimiz günlerde yine büyük çaplı bir ödül töreni yaşandı. Orada da Mabel Matiz'e aylar öncesinden ödül vereceği söylenmiş. Son gece kendisine bildirilmeden iptal edilmiş. Aa haberim yok. Bilmiyorum Benim, bilginiz var mı? Bayağı yok, bir Konuyla ilgili kaldırmış. haberim yok ama bu geceyle ilgili şunu söyleyebilirim. Ödül törenleri çok güzel. Ee, Birbirimizi alkışlamak çok güzel. Böyle gecelere ihtiyacımız var. Uzun süre bir nakat dönemi geçirdik hepimiz. Evlerimizde kaldık. Ee, bir şeyler yaşadıklar. Şimdi artık hep beraber sarılma zamanı ve e, elimizde çok güzel bir ödül töreni var, Altın Kelebek var. O yüzden de e, şunu söyleyebilirim, bugüne kadar hiç Altın Kelebek almadım, çok güzel şeyler yaptım. E, ama e, ona hiçbir zaman takılmadım yani. Yani bu akşam beni, hem jürideydim bu arada, e, onu da söyleyeyim. Yani e, 13 Kasım'da konserimden uyumadan gelip Altın Kelebek jürisinde de bulundum. Çok da keyif aldım, çok da güzeldi. Her şey de gerçekti. Halk oylaması, e, ön plandaydı. Jüri bazı e, stratejik e, kararlar verip halk oylamasında çok önde olan adayları e, tekrar öne geçirdi, geçirdi. Dolayısıyla içerikte bulunmak çok keyifliydi. Bu akşam akşamda ricayetler misiniz dediler. Ben de bu akşam çok tatlı e, bir gece yaşayacağım. Hem eğleneceğim hem e, birkaç tane arkadaşıma da ödül vereceğim. Alkışlamayı bilmiyoruz galiba gel, bu konularda. <laughs> Ya ben kimseye bir şey demek bana düşmez açıkçası ama birbirimize alkışlamamız lazım. Şimdi hani bu gece ben ödül vereceğim, seni ben ödül alacağım. Yani bu iş böyle. Sonuçta zamansız bir iş yapıyoruz biz. Biz eser üretiyoruz biz. Ölümsüz bir şey yapıyoruz. Dolayısıyla ödüllendirilmek, ödül vereni alkışlamak bence hayattaki en güzel şey. Bu gece herkes çok şık, çok güzel. Burada görebiliyorum hepiniz çok güzel bakıyorsunuz. Dolayısıyla ne keyifli. Yani ülkemiz e, adına da bence çok güzel bir gece. Bütün ödül alan arkadaşlarımı, e, oyuncusunu, işte yöneticilerini, dizi oyuncusunu, sanatçısını hepsini gönülden tebrik ediyorum. Kimlerin alacağını da e, bilsem bile bütün adaylar bence çok başarılıydı. Benim vereceğim kategoride de aynı şekilde onu söyleyebilirim. Sahnede de söyleyebilirim. Sizin kriteriniz en ne oldu seçim yaparken? E, ben birazcık genele bakarak aslında yani sadece yapılmış e, bir tane işe değil de bütün genel ekip, duruş, söylem, müzik, alkış hepsine hepsine genel olarak bakıp böyle bir gönlümce oyumu kullandım. Natizane. ama bazen şu da konuşulabiliyor. İşte 10 senedir altın kelebek alıyor. İstikrar da bence ödüllendirilmeli diye düşünüyorum. O yüzden evet bazen evet aynı isimler alıyor ama hak edeni de ödüllendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. O zaman mikrofonu çeker misin lütfen? Çekelim. Abi önce röportaj. Sayın abi röportajı alalım önce. Müsaitiz. Boş alalım hemen. Evet. Abi o cevap Geldi. Aldık mı detayı? Evet. Alalım, alalım. Bence bol detay alalım. Gecenin en güzel hanımlarından bir tanesi geldi. <gülüyor> <gülüyor> Vallahi gençler hep yaş Yani yaşlısın mı demek istiyorsun? Galiba Gafil avlandı. Efendim altın kelime. Ödül törenimiz ama sizin geldiniz. bir heyecanınız daha var. Bugün oğlunuz <laughs> yılların en parlayan çıkış yapan olursa Neler söyleyecek şey var. Bir tık Kadınlara veriyorlarmış ilk defa bir verecekler. Onun tabii benim oğlum olması benim için büyük bir, bir gurur. Dünyaya getirdiğim ve yetiştirdiğim oğlum bugün ödül alıyor. Gerçekten çok gururluyum ve çok mutluyum. Evde hazırlanırken beraber mi hazırlandınız? Nasıl bir heyecan? O şimdi heyecanlanır ve şey yapar diye çok onu rahatsız etmek istemedim. Ayrı ayrı hazırlandım. Peki konuştunuz mu? Ne söylediniz? Size ne söyledi ödül alırken vesaire? O setten koştura koştura geldi. Daha konuşamadık. Ödül aldıktan Ulaş. sonra konuşacağız. Çok teşekkür, teşekkür zaman edelim. Edelim. Çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun.